Sizinle de P U B G videosu çekecektik. Atlas Buff kanalının sahibi e, şarj bittiği için oyuna giremedi. Bu sıkıntı için sizden çok özür dilerim. O yüzden yani olmayacak. Atlas Buff beş dakika falan gelir. Şimdi sen, sizle bir maç atacağız. Atlas Buff size bir şey diyecekti. Onu.
Ee, özür dilerim arkadaşlar. Ee, şarjım bittiği için şu an oynayamıyorum ama hepinizden çok özür dilerim. Ee, Rüzgar şimdi bir maç atacak, ondan sonra beraber maç atacağız.
Arkadaşlar valla geliyor bir benim arkadaşlar arada bir istek atıyor. Ondan size kusura bakmayın. Böyle oluyor. Şimdi sizinle WoW oynayalım. Ya da Livik oynayalım arkadaşlar. Siz seversiniz Livik. Şimdi bak başlatıyoruz. Yani Atlas Bak sahibi çok iyi P U B G oynar. Daha Baran bir iki üç yirmi sekizin sa- sahibi de var. O, onların girmesi için daha çok şey var da. Boş verin siz. Arkadaşlar oyunumuza başlayacağız biraz sonra. Ya Allah aşkına ya. Çok beğeniliyoruz da böyle bir sürü istek atıyorlar. Arkadaşlar karşımıza bir bot çıktı. Nasıl bir bot da arkadaşlar. Kafayı bozuk bir bot çıktı. Aa, yeni gelen güncelleme on numara beş yıldız. Arada böyle bir oyun kasmaları olabilir. Ondan, onun sonradan da özür dilerim sizlere. Böyle arada yapıyor. Oyunda mı sıkıntı var acaba diyorum ama olmuyor işte. Arkadaş tek de M yirmi dört çıkarma şansım yüzde yüz. Ben bu kasmalar, kasmalardan dolayı fazla şey yapamıyorum. Yani yakın zamanda da video çekemiyorum. Yani artık çekemiyorum çünkü. Böyle video çekemiyorum. Atlas bak da çekemiyordu. O yani o benden daha çok çekiyordu aslında. Yani ben çekemiyorum fazla. Yani hiç çekemiyorum neredeyse.
Yani böyle oynaya oynaya anca sınavlardan da şey oluyor. Gene sınavlardan da şey yapıyoruz. Böyle hiç durmuyor. Ha bir de onu değil ben size. Bu arada buradan bu arada buradan meydan okuyorum. Gelsin gelsin çıkıyorsa. Çıkıyorsa V S'ye gelsin. Gelemiyorsa da benden değil yani. Bakmayın. Adam var. Kardeşim iki dakika sıkmayın ya. Hadi sen o zaman. Aferin canım da bitirseydin. Minik canım. Ya arkadaş şu isteği de atıp durmayın. Vallahi oyunumu oynayamıyorum ya. Çıldırırsın. Arkadaşlar size böyle at, böyle şeyler oluyorsa yorum atarak şey destek yapabilirsiniz bana. Bu an geliyor sıkıyorsa buraya gelsin de ben V S atsın. Kendini biraz fazla sanıyor da. Yani Sasuke'nin karşısında bile duramaz ya. Sasuke tek de ağlatır. Ya Sasuke de daha güzel. Aga bomba atmasaydın ya. Sağ olsun bomba attı da. Sağ olsun ya. Ağzını sikeyim şimdi. Arkadaşlar böyle bomba öldürme bakmayın. Bu an ağlatırım. Benim oyun kasmalarından sıkıntı olduğu için arada oynamıyorum. Ha böyle şey yaptım ben değil. Gerçekten anlatmıyorum. Oyun arada bir kasıyor. Oyun bir attım. Hatta atlar. Oyun donuyor değil mi aslında?
Evet gerçekten donuyor sürekli.
Yani Allah belanı versin diyeceğim. Şey mi?
Bu ne ya?
Yani çok canımı sıkıyor. Yani iki dakika e, oyuna giriyor. Bakın bir şeyini istiyor. Adam gözümün önünde sıkıyor. Yani gözümün önünde sıkınca oyun o maç arka alanı dönüyor. Donma sebebi de neyse geri oyunu bitiriyor.
Kardeşim şu arkadaşlar ab abone olmayı Atlas'a sorabilirsiniz. Fazla video çekemiyorum. Değil mi arkadaşlar?
Hı hı.
Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar videomuz bitti. Görüşürüz. Arkadaşlar biraz sonra gelecek. Görüşürüz.